Şehri Gündem programı olarak İnotech'e konuk oluyoruz. Yönetim Kurulu Başkanı İmadettin Bayraktar Beyefendi ile birlikteyiz. Firmanızın kuruluş aşamasından bahsedebilir misiniz?
Firmamızın kuruluşu 2000 yılında teknik servis olarak başladı. Bölgemizde endüstriyel mutfak sektörünün teknik servis hizmetlerini yapmakla başladık. Zaman geçtikçe de yaptığımız Ar-Ge çalışmaları sonucu bölgede endüstriyel mutfağın tamamen hani olmadığını biz tespit ettik. Onun üzerine bölgeye böyle bir yatırım yapmaya karar verdik. 2000 yılında teknik servis olarak kurduğumuz şirketimizin gelişimini şöyle yaptık. 20 metrekareden sonra kendi çapımızda küçük küçük orta ölçekli metrekare büyüterek bir showroom oluşturduk. Teknik servis artı satış işlemleri yapmaya başladık. Parakende satışı olarak başladık. Zaman geçtikçe de bölgede hani önümüze gelen projelere hizmet vermeye başladık. Bu hizmet vermeye başlama amaç başladıktan sonra da bünyemize hani farklı pozisyonlarda ekibimize farklı çalışma arkadaşları kattık. Bu arkadaşlarımız mimar, hani bölgede gelen otel, yurt, hastane, okul, işte kafe, restoran, fast food bu tür projeler geliyor. Bu tür taleplere karşı biz müşterimizin tesisine gidiyoruz, şantiyesine. Hani proje tasarım yapıyoruz. Proje tasarımdan sonra satış işlemleri gerçekliyor. Satış işlemleri gerçekleştikten sonra da kurulum, satış sonrası hizmet olarak devam ediyoruz.
Sizi diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bizim ana özelliğimiz, biz müşterimize şantiyede dahil proje tasarım hizmeti verebiliyoruz. Direkt birebir oturup müşterimizle inşaat alanı, inşaat şantiyesinin içerisinde kendi projelerimizi çizecek donanımları kurup müşterimizle birlikte o an aşçısı, kendisi veya diğer proje danışmanları dahil oturup birlikte projeyi çizip hani geliştirip o an sonuca bağlayabiliyoruz.
Üretim ve üretim kapasitenizden bahsedebilir misiniz?
Gördüğünüz gibi işimizin mutfağı burası. Bölgemize özgü, bizim bölgemizin meşhur tatlısı olan künefemize özgü biz burada künefe ocakları üretiyoruz. Özel sipariş, özel tasarım, özel üretim yapıyoruz. Aylık 200'e yakın biz ürün üretiyoruz burada. Bölgemizin diğer özel ürünü olan biliyorsunuz et kültürü bizde çok meşhur. Özel dolaplarımız oluyor burada. Onlara da özgü, özel tasarım buzdolapları üretiyoruz. Dediğim gibi kapasitemiz işte aylık 200 ürüne tekabül ediyor. Hedefimiz günden güne bunu çoğaltmak. Senelikte 3000 kalem ürünü geçmekte. Hedefimiz ileriki yıllarda bu üretimi iki katına çıkarmak. Şu anki hedeflerimiz bunlar. İnşallah gerçekleştiririz.